Herkese merhaba. Tavsiye Serüveni kanalına hoş geldiniz. Bugün Watsons Nisan ayı alışverişini göstereceğim. Öncelikle Watsons'ın kendi çıkarmış olduğu saç şampuanıyla başlayalım. Dışı çok güzel. Umarım içi de çok güzeldir. Denemek için bir fırsat vermek istedim. İçerisinde argan yağı ve keratin olduğundan bahsediyor. Paraben içermiyor. Biyolojik testlerden de geçtiğini gösteriyor. 250 milim. Kokusu açıkçası sanki bilindik, daha önce kullandığımız bir parfümü andırıyor açıkçası. Ama onun ne olduğunu şu an hatırlayamıyorum. Böyle bir ürün aldım. İkincisi tabii ki de herkesin bildiği ve denediği, benimse daha yeni denemeye fırsat bulduğum Morpheus Milkshake. Ne zamandır alıp denemek istediğim bir üründü açıkçası. O da bu aya nasipmiş, bu aya kısmetmiş. Umarım saçıma etkili olur. Bir diğer ürünümüz OGX diye okunuyor sanırım, bilmiyorum. Brezilya keratin şampuanını aldık. Sülfatsız ve düzleştirici etkisi olduğu söyleniyor. Ve arkadaşlar 7 ay önce doğum yaptım. Emziren bir anne olduğum için henüz açıkçası saçıma kimyasal, yani kuaföre gidecek kadar kimyasal uygulatmaya cesaretim yok. O yüzden böyle bir şampuan denemek istedim. Aynı zamanda bunun bir de yanında maskesi de olacaktı. O nerede bakalım. Evet. Bir de şöyle saç maskesi olanını aldım. Bunun takımı gibi bir şey. İkisinin de kullanımı oldukça bilindik kullanımlar. Yani ekstrem bir şey uygulamıyorsunuz. Bunu duştan çıkma esnasında saçımıza uyguluyoruz. 4-5 dakika bekletiyormuşuz ve sonra bol suyla durulayıp çıkıyoruz. Kokusu çok güzel. Umarım bundan da memnun kalırım. Daha önce çok saç maskesi denedim. Çok bakım şampuanları denedim. Umarım bundan da fayda görürüm. Neden bu kadar saç bakım ürünü aldın diyenleriniz olursa, arkadaşlar dediğim gibi doğum yaptığım için doğumdan önce saçlarım mükemmeldi. Hiç dökülme yaşamıyordum. Ancak doğumdan sonra bazı hormonların değişimi sebebiyle saçlarım aşırı yıpranmaya başladı. Hiçbir ısı uygulamadığım halde ve dökülmeye başladı. O yüzden bir nebze olsun onarması için bunları tercih ettim. Daha sonra bir diğer ürünümüz ise Watsons'ın sıvı sabunu. Pek çok modeli vardı. İşte çileklisi, çilekli böğürtlenlisi vesaire vesaire, lavantalısı vardı. Bu hoşumuza gitti. Bunu tercih ettik. Severek kullanacağımıza eminim. Kokusu muhteşem gerçekten.
Şöyle bir tarak edindik. Banyoda krem uyguladığımız zaman saçımızı kolay açması için böyle bir tarak edindik. Bakalım, umarım bundan da memnun kalırız. Bunu Migros'tan almıştık arkadaşlar. Migros'la Watsons yan yanaydı. Bunu oradan aldık. Bir diğer ve son ürünümüz ise tabii ki Nivea Soft. Ne zamandır ellerim için nemlendirici krem arıyordum. Oradaki kasiyer kız bunu önerdi. Avantajlı olduğunu söyledi. Daha önce de Nivea kullanmıştım. Bunu tercih ettik. Bakalım. Deneyeceğiz. Göreceğiz. Nivea Soft'u ilk kez deneyeceğim. Evet arkadaşlar, benim Nisan ayı Watsons alışverişim bu şekildeydi. Umarım bahsettiğim ürünlerden memnun kalırım. Eğer siz de benim almış olduğum ürünlerden kullandıysanız size ne gibi bir olumlu etkisi oldu ya da olumsuz etkisi oldu? Yoruma bırakırsanız çok memnun olurum arkadaşlar. Aldığım ürünler oldukça bilindik ürünler. Ancak pek çoğunu ben henüz daha yeni deneyimleme şansı buldum. Bakalım bahsedilenler kadar, vaat edilenler kadar güzel mi? Onarıcı mı? Hoş mu? Bunları kendim deneyimleyip göreceğim. Şimdiden çok teşekkür ederim. Farklı videolarda ve diğer videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.